Herkese merhaba. Bugün de tam mevsiminde domatesler olgunlaşmışken ve biraz daha ucuzlamışken domates sosu hazırlıyoruz. Pazardan aldığımız, güzelce yıkayıp, bol suyla yıkayıp temizlediğimiz domatesleri kabuğuyla birlikte doğruyorum. Gördüğünüz gibi sadece sap kısmını alıyorum ve kabuklarıyla dört parçaya bölüyorum. Ben domates sosunun içine biraz da kapya biber koyacağım. Onları da dört beş parçaya bölüyorum ve domateslerle birlikte kaynatacağım. Şimdi de doğradığım domatesleri ocağa yakarak ocağın üstüne yerleştirdim. Biraz sonra kapağını da kapatacağım. Önce suyunu salıncaya kadar yavaş ateşte, sonra da hızlandıracağım. Yumuşayan biberleri ve domatesleri blenderdan geçiriyorum. Sonra biraz daha kaynatacağım ve kavanozlara dolduracağım. Domates sosunun son kıvamı bu şekilde oldu. Şimdi biraz tuz ve yağ ekleyip biraz daha kaynatacağım. bir iki kaşık tuz ekliyorum ve yarım çay bardağı da yağ ekledim ve karıştırıyorum. Biraz daha kaynadıktan sonra sıcak sıcak kavanozlara dolduracağım. Şimdi güzelce kaynatarak dezenfekte ettiğimiz kavanozlarımıza artık istediğimiz kıvama ulaşan sosu dolduruyoruz.
Ve sıcak sıcak kavanozlarımızın kapaklarını kapatıyoruz. Kavanozlarımızı bu şekilde doldurmaya devam ediyoruz. Burada dikkat edeceğimiz şey kavanoz kapaklarımızın da dezenfekte edilmiş olması ve kavanoz kapaklarımızın da sıkıca kapanmış olması. Kavanozların iyice vakumlanması için onları suyla doldurduğumuz bir tencereye yerleştirip yirmi dakika kaynatıyoruz. Domates soslarımız hazırlandı, kavanozlandı. Şimdi serin, güneş almayan bir yerde bunları saklayabiliriz.